Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün S N C Flex adındaki kardeşimizle e, V S atacağız. TikTok canlı yayınına da bakabilirsiniz.
Sıkıntı, sıkıntı tırnak.
Adamlar canlı yayında. Kavi
Oyun sesine
Kavi N E yani K üç ile bir yazın çıkar ismi, inşallah öyledir yani.
Çık. Şeyden gel, oyundan gel ses.
Tamam dur.
Orada.
Dayı bunlar bizi alırsa
Ses. Ses bir iki.
lan geliyor geliyor da bunlara yenilirsek canlı yayın bunlar olur yemin ederim.
Arıyorsa Bella.
E bunlar daha gelmemiş gelmiş. Ne yapıyorlar bunlar çıkmış. Nerede lan?
Yo, ses veriyor.
Ananı.
Oğlum o ne yapıyor lan, kas kaldı.
Geri attı geri attı.
Scored for the first time.
Ananı adamlar sağlam. Sağlam kalça. Bebek gibi lan. Uy, mermi gözümün önünden geçti lan. Hayırlı olsun beyler, sıfır kill'de çıkacağım bu maçta. Full arkaladı. Uy canı bir lan. Ya dayı ne arkalayıcı bir insan. Canlı yayında böyle mi oynuyor bunu?
Bu da canı yok. Canı yok, canı yok, canı yok.
Canlı yayında böyle oynayanım ben. Neyse demeyeceğim. Uy! Dayı canlar yok yok. Birine bir S, birine şey. Kavi. Kavi.
I need a weapon.
Nerede? Bir yerde pusuyor mu? Yok. Kanka bir pusmasanız mı? Üf. Sıfır kille birinci olmak challenge.
Cover me!
O da geliyor.
Tamam gitti. Dur biz de izin istedik ya. Aman. Can az.
Aldım, sıkıntı yok.
Hadi la yine göz, gözükeceksin yayında da. İyisin yine köfte. Bir bine... Bunlar ne ara bin abone olmuş, ben onu anlayamadım ya. Arkadaş oynamıyor ki. Şu an yayında ama ki. Oynuyor. Uy, adam sağlamla bunlar.
Evet Tüto ondan iki yüz tane. La Tüto arkadaşı orada.
Canını azalttım, vurursun.
Cover me!
Dayı aslında ananı.
Killing spree for the blue team!
La bundan on tane gelsin Tüto, gözünü yağını severim seni. Bunlar kim la?
Joystick'im kötü. Ananı birini aldım.
Oğlum bu da sapık gibi başımda dikiliyor.
Harbi la. Bunlar canlı yayın açıyor da. Bunlarla işbirliği falan mı yapsak ki? Bunlarla video çekeriz la. Bunların bir de canlı yayını var. Ona
Burada arkanda.
e, çok geç artık. Şimdi bomba atsam T D M'deyiz yani maalesef bombalar.
Bozma oyunu. Oyunu bozma. Onlar bozduğu zaman.
Öbürü canımı azalttı.
Ha?
yetmiş yedi mi yapsam kimi? Dur bekle. Şuradan bir şunu bir yetmiş yedi yapsam. Bunu ayarlayayım.
Ay üç S. Tertemiz bal gibi. Ya iki S.
Ee, şuradan
Oo. Yavaş gençler yavaş.
şu koşu hassasiyetini de yetmiş yedi yapacağım.
Tüto neredesin?
Da geliyorum lan. Ayar yaptık la, iyi ki la.
Canı yok onun.
Cover me! The match is over, and the blue team Watch out!
Valla ben alacaktım neyse.
Uuu, sıyırdım.
Ambar içi. Bir ambar içi.
Oğlum bir de
Reloading!
çatı var.
Lan canını bir bıraktım la beyazlığını. iki ve bir geldiler ya üstüme.
Cana baksana. Canım yok resmen.
The blue team is in the lead.
Tito!
Öyle artık. Az kalsın şeye gidiyordum. Canım yok.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Aldın la.
La canı bir la. Nasıl oluyor la bu beni? İyi adamlar sağlam.
Oğlum bizi paslamışız. Adamlar sağlam değil, biz paslamış.
Aslında bir haftaki oynayışımızı çekecektik var ya. Misli de. Ananı bacını. Ya kanka nerede ya bu? Yayıncılara bak. İki saat arkamızda bekliyorlar. Yayıncı
Ya abi.
headshot'ı var ya. Kanka.
Headshot'ı var.
Ölmüyorlar ki. Adamlar son an araya açtı derken.
Reloading!
Adam kafa çıkarmıyor ya.
Vallahi
Bunlar ikili oynuyor, ikili.
gel ikili.
Biz de ikimiz oynasak alırız. Oğlum lan siz ne ara geldiniz?
Canı bir, canı bir. Tamam.
To yapma.
Lan neyi yapma?
Oğlum benim de canım yoktu. Adam bana doksan vurdu.
Adamı geri kaçtım. Ya aynen kanka. Geri kaçtım. Tuttu. Son anda yakaladım.
Oğlum ne yapıyor? Pusuyor ya.
Kanka ses de vermiyor. Full pusuyorlar. Sonra yayıncıyım diye geçiyor. Yayıncılara bak.
Killing spree for the red
Al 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 bak. Full aim koy tamam mı kanka? Full aim koy bekle tamam mı? İki saat ya. Eline bir dürbün falan vererek öyle.
red team is about
Onu vur. Onu.
Öyle artık.
Tuto biz çevirdiğimiz zaman full kaçacağız. Ya da full aim koyacağız.
Marked a location.
Ananı. Adamlar full uzak deniyor. Bir dakika. Geri oynuyor.
Abi bu kadar ince pik atamaz ya.
Baba baba baba.
I need a weapon.
Aynen aynen. İyi kalk yapıyorum, adam full E S atıyor. Vallahi kafasına göre takılıyor. Ben,
Ha ha ha.
ben şu iki üç güne kendimi toplamam lazım ya. Gidemem de pas çok kötü paslamışım hem de ben.
La abi.
Geliyor.
Cover me! Reloading!
Dikkat et, kırkta bitiyor. Arka gelsene. Hem ikili oynuyor diyorsun hem benden uzak oynuyorsun sen.
Abi ya
Vallahi.
biz çok pis.
Kaan bizim bir açılmamız lazım. Bu da video boşa gitti ya. La izini sileceğim. Yoksa dayı çağırıyorum gelmiyor ki adam. Ne konuşuyorsun adam? Şşt, dur dur. Adamlar ne? Ellerinize sağlık beyler. Ben sizin TikTok hesabınıza abone olurum. Ee, hatta şeyden yazacağım size. Ankaralı Gaming diye bir TikTok hesabım var. Oradan yazarım. Kabul edin. Ellerinize sağlık.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Bu arada şimdi canlı yayındayız. İstersen izleyebilirsin.
Tamam. Ee, biz birazdan geliriz yine. İsteğimi kabul edin arkadaş olak. La gel la. Tamam la dur la.
Benim de
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hadi seni Likis seni ekleyelim.
Hi, everyone.
Arkadaşlık attım sana.
Kabul edeceğim.
Ankaralı abi.
Ankaralı'ya istek.
Ankaralı mı? He tamam, Ankaralı'ya istek atın.
Dur ya bu kunduraları giyince.
Ankaralı yeni mi başlamış oyuna?
Kabul etmiyor musun? Yok abi, bayağıdır oynuyor.
Şey kabul etmedin. Hayır hayır kabul etmedin.
Ben mi ettim?
Kabul etmemişsin.
Ettim.
En sana hayır şimdi kabul ettim. Takımdan ayrıl Kuro'dayım.
La ben mi kuruyorum odayı? Burki? La bir de ben mi kuracağım? Ayak körlüğü la ben. Ya bu adamlar bizi çiğ çiğ yiyecek gibi duruyor. Adamlar sezon kaçın emojisi var adamlarda da. Bir şey diyeyim mi? Biz çok paslanmışız. Eski videoları hiç açmadım. Onları paylaşaydık. Üf. yedi yıldır oynuyorlar adam. Ve video hala devam ediyor. Üf. Tamam dayı oğlu bekle.
Şimdi
Kaşı kara, gözü kara.
benim ezik şabanı.
Ya sus la. Ben konuşma izni verdim.
Ne konuşuyorsun öyle?
Sen ne konuşuyorsun la? Cio Baba online. Düştüm dara, ceylan gözlüm. Dağ başında soğuk varmış. Zıplıyor adam, dur.
Tamam konuş.
Efendim? Onu mu bekleyek? Dağ başında soğuk varmış. Dayı adamın oyuncusu.
Hadi la çito.
Adamın oyuncusu çıktı. Ama adamı ben yine de vururum, bana ne.
Oy ne headshot dedi lan o. Parmağım çok acıyor. Aa, ikisi de ayrıldı.
Aa, ikisi de çıktı.
Oo, yenmiş. Kanka Victor yazıyor üç bir.
Aha. Kork
Ben bilmem aga, üç bir gel.
Korkacaksanız oynamasaydınız.
Niye çıktı la bunlar? Ceylan gözlü. Dur lan ben şu TikTok'taki bizim gençlere bak aga. Düştüm dara. Ceylan gözlü.
Ya oyun attı. Oyunu kendisi attı birdenbire. Bir daha kurun, bir daha kurun.
Tamam.
Tamam kuruyoruz.
Disparity, balance bursting at the seams.
Bir de oda mı kuracağız la bunlara bir daha? Odayı beğenmedik.
Disturbing outside. Maybe it's time we turn the tide.
Dara. Ceylan gözlü.
Earth can make the strongest quake. The best of us becomes a team. It'll only be too easy to see. Nothing, no nothing, nothing's getting in our way. No, nothing, nothing, nothing's getting in our way. In every attack, I'll have your.
Furki oyun gel oyun. Ha?
Ha?
Ha? Ceylan gözlü dal başında varmış.
Oğlum bekle ya. Yanlışlıkla. Ya bir sus lan.
Ve kes la. Kes.
Oğlum bak. Şş.
Kes.
Keserim ha.
Kesen kesen ancak karpuz keser.
Tamam.
Baba en koyuyor baba bak. Cio baba online. Öl öl öl.
Blue team has scored first time.
Öl yani.
Reloading.
Oha. Kim lan? Crowley ile.
Kaan nereden çıkacağımı nereden biliyor bu? Üf, lan canım bak.
Oo, oynamayı öğrenmiş Tarık'a bak.
Açıldım dayı da. Da yardım. Senin yardımına çok iyi.
Arka geldi. Değil miymiş lan arka? Ne oldu lan, oyun takıldı. Dur dur dur.
Kanka siktir git ya. Canı yok bu adam.
dur. Hmm. Elimi, kolumu, ayağımı. Düştüm dara.
Kanka bak problem. Adam ışınlanıyor, ışınlanıyor.
Aa, full air kalk denedim mi?
Hile. Sen bu adama vurdun mu?
Hı hı. Bir tane.
Şunlara yenilmeyeceğiz abi.
iki vs bir kaldım. Birinin canını okudum. Okudum, üfledim.
Öyle al. Tut onu aldım.
Aldım da.
Tut onu. Önünde.
Ne yapayım, önümdeyse can yok. Oraya nasıl giremedim lan ben? İzleyenler şey diyor, senin elini kolunu seveyim.
Ay tava attım.
I need a weapon.
Tava mı? Birine tava attım, birini de ben aldım.
Tava attım. Tava.
İkisi de önümde, ikisinin de canı yok.
Vurdum.
Can var ya benim yoktu.
Gel.
Aldım bir tanesi arkadan geldi. Öbürü. Hadi lan bunları alırız. Ya inşallah. Hatırlıyor musun lan bir kere? O Kaç.
Rüyanda kanka. Sana, sana yumruk atmaya çalıştı ha.
Ben kaçtım oğlum geriye. Yok canım var bir de. Buradan gelir mi? Gelmedi.
Nasıl hala vuruyor ki?
Ee,
Yelek yok.
sağdan soldan. Geri kaç. G G.
Canı yok ya. Öbürünün canı yok aslında.
Headshot.
Aldım onu, adamsın. Cana bak.
Baba kaçar dayı. Cio baba kaçtı. La bir şey koydum tık yol aldım. Yanımızda. Aldın onu.
Artık ama. Kutu çık. Adam öbür yandan gelecek.
Bak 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 bak.
Ananı
Anla, alamayınca anlayınca arkalıyor dayı. Bu oynayışla alabilen önümüzden gelse alamaz ama. Yatsa da alırım. Senin orada mı o? Benim can yok. Ben canı fullleyeyim. Ben bir arkayı geziyorum. Canları bir. Benim canı bir ama.
Tava atıyordu. Bir de adamlar var ya lobiye gidince.
Ya öl artık kanki. Full denedim ha. Mermim yok. Adam full zıpladı, ben de full deneyeyim. Oo yok, o full aim koydu. Canı bir. Ha siz nasıl bir botsunuz ya? Allah rızası için bana bir söylesenize. Ba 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 oynayışa bak. Arkanda kaydım.
Bu öyle yapılmaz, böyle yapılır.
Kaymalı oynuyor biri. Ve arkanda. Baba baba. Kaydı mı? Az önce kaydı bu arada.
Kaydı mı?
Kaydı herhalde.
Canı yok, canı yok, yok canı.
Tamam. Ee?
Sıkıntı benim, ezik uça.
Ya bak anca arkalıyor şu var ya. Crowdle mıdır nedir ne bokumsa işte o. Full arkalıyor.
Ay!
Full arkalıyor.
Oğlum tamam, sıkıntı benim ezi kız içeriden.
Sıkıntı benim. Benim. Aynen kanka. Crow.
Lan mermi bitti.
Crowley var ya, kafayı daha çıkarmadım. Çıkardım mı? İçeri soktum, vurdum.
Ölüme sıkıyor bir de, bekle bekle. Tamam sıkar.
Kim nasıldı? Hızlı. Adresi teslimat. Kurşun iki buçuk milyondur gidere gider. Derken bu adam beni nasıl vuruyor kanka ya? Ben bu adamlara inanmıyorum işte. Bana niye inanmıyorsun? Al. Adamın vuruşuna bak. Şş, arkamızda. Bak bak.
Tuto çevirmemeleri lazım.
Geri kaçak. Bir dakika boyunca base'de durak.
Tamam geri kaç.
Tamam bak. Gelişe bak. Gel.
Öbürü. Ananı sat.
Hangisine bakacağım ki? Hangisine bakabilirim ki?
Canı yok.
Ben aslında bir tane daha
Ya yeleği yok. Yeleği yok.
gitti.
Canı yok. Onda canı yok.
Ee, çok az vurdum. Ya bak anca pus anca pus. Ha şu Crowley var ya, tam bir gay gay. Canım bir, bir tane vurdum. yirmi dokuz yirmi yedi tamam.
Tamam ölme ölme sakın. Onlar bize gelsin.
Baba baba bak nasıl arka.
Oğlum Tuto. Tuto ölme.
Ya canım bir.
Ananı.
Anneleri. Anne keşke bunları doğurmasaydı. Hiç kalsa. Baba baba. Bak üste çıkmış bak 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 bak.
Onu ben vurdum. Tamam vurdum.
Sen oyuncu bile değilsin ki. Kekilerim arabacı değildir.
Berabere bitirdik.
Allah ben daha kapıyorum ya. Video yeter. on yedi yirmi dakika olmuş.